Modern kölelik, insanlık tarihinin en utanç verici ve karanlık suçlarından biri olarak çağımızın görünürde aydınlık fakat derinlerde karmaşık ve çok katmanlı dünyasında sinsice varlığını sürdürüyor. Geçmişin demir zincirlerle bağlı, açık pazarlarda alınıp satılan bedenlerin çağrıştırdığı kölelik imgesi, günümüzde yerini çok daha kurnaz ve gizlenmiş bir mekanizmaya bırakmış durumda. Artık fiziksel prangaların yerini borç tuzakları, sistematik tehditler, kimlik belgelerinin gaspı ve insan ruhunu kemiren psikolojik baskılar almıştır. Bu yeni biçim, insan onurunun temelden çiğnendiği, bireyin bedenine, emeğine ve en temel özgürlüklerine tamamen el konulduğu insanlık dışı bir sömürü sistemidir. Bir kişi, çalışma koşullarını belirleme hakkından yoksun olduğunda, özgür iradesiyle işi bırakıp gidemediğinde, temel barınma ve beslenme ihtiyaçları bile bir angaryaya dönüştüğünde ve aldığı ücret biriken borçlarına veya kaldığı evin kirasına yetmediğinde, o kişi modern köleliğin soğuk ve karanlık sularında debeleniyor demektir. Bu görünmez esaret ağı, Bangladeş'in havasız ve güvenliksiz tekstil atölyelerinden, Katar'ın devasa ve tehlikeli inşaat sahalarına, Brezilya'nın uçsuz bucaksız şeker kamışı tarlalarından, Avrupa'nın teknolojik tarım işletmelerinin gölgesine, hatta büyük metropollerin lüks apartmanlarının mutfaklarından, yaşlı bakım evlerinin sessiz koridorlarına kadar uzanan geniş bir coğrafyada sessiz ama derinden işlemeye devam ediyor. Tükettiğimiz ürünlerin ve yararlandığımız hizmetlerin görünmeyen katmanlarında saklı olan bu acımasız gerçek, giydiğimiz kıyafetlerin dokusundan, tabağımıza gelen gıdaların üretim sürecine, kullandığımız akıllı telefonların içindeki minerallerden günlük konforumuzu sağlayan temizlik hizmetlerine kadar her alanda izlerini bırakıyor. Ancak modern köleliğin en büyük başarısı, bu görünmez prangalarla mağdurlarını toplumun gölgesinde fark edilmez kılmasıdır. Bu da çoğu zaman onun göz ardı edilmesinin ve sessizlik perdesiyle örtülmesinin temel nedenidir. Yoksulluk ve eğitimsizlik, bu korkunç sistemin en güçlü ve en sinsi tetikleyicileri olarak öne çıkıyor. İnsanların temel ihtiyaçlarını karşılayamaması, yaşama dair en basit haklarından bile mahrum kalması, onları sömürünün en acımasız biçimlerine karşı savunmasız kılıyor. Haklarını bilmeyen, bu hakları talep edecek bilgiye ve özgüvene sahip olmayan, hatta çoğu zaman dilini bile konuşamadığı bir ülkede bulunan bireyler, sistemin acımasız çarkları arasında kolaylıkla ezilebiliyorlar. Öte yandan savaşların ve siyasi istikrarsızlıkların yarattığı kaos ortamı, milyonları, evlerini, yurtlarını, tüm bildik hayatlarını geride bırakıp kaçmaya zorluyor.
Güvenlik ve daha iyi bir yaşam umuduyla çıktıkları o uzun, meşakkatli ve tehlikelerle dolu göç yolculukları kendilerini bekleyen bilinmezlikle yüzleşmek anlamına geliyor. Ne yazık ki bu yolculuğun sonunda umdukları özgürlük ve güvenliğe kavuşmak yerine çoğu zaman yeni ve daha karanlık bir esaret biçimiyle karşılaşıyorlar. Bu insanların önemli bir kısmının pasaportları, kimlik belgeleri zorla ellerinden alınarak hareket özgürlükleri tamamen kısıtlanıyor, kaçış yolları kapatılıyor ve adeta çaresiz bir şekilde kapana kıstırılıyorlar. Doğal afetlerin anlık yıkımı ise insanların hayatlarını alt üst ederek onları benzer bir çaresizlik içinde yeni yerler aramaya, yani düzensiz göçe zorluyor. Bu düzensiz göçmenler, yasal statüden ve korumadan yoksun olmaları nedeniyle çalıştıkları iş yerlerinde en temel haklarını dahi arayamıyor, çoğu zaman fiziksel şiddet, tehdit ve ekonomik baskı altında derin bir sessizliğe mahkum ediliyorlar. Toplumun içinde sistematik olarak ayrımcılığa maruz kalan etnik azınlıklar ise sosyal dışlanma ve ekonomik mahrumiyetin yarattığı kırılganlıkla birleşen savunmasızlık nedeniyle modern kölelik tuzaklarına çok daha kolay düşebiliyorlar. Kadınlar ve çocuklar bu acımasız sistemin en zayıf ve en çok hedef alınan halkalarını oluşturuyor. Özellikle cinsel sömürü ve zorla çalıştırmanın en yoğun mağdurları olan bu gruplar seslerini duyuramamanın, korunamamanın ve karanlık bir unutulmuşluğa gömülmenin ağır yükünü taşıyorlar. Tüm bu faktörlerin birbirine dolanarak iç içe geçmesi ve birbirini beslemesiyle mağdurlar giderek daha derin bir umutsuzluk ve çaresizlik girdabına sürüklenir. Öyle ki varlıklarını, onurlarını, savunma güçlerini ve iradelerini kaybederek ruhları ağır ve sarsıcı bir esarete mahkum olur. Modern köleliğin bu kadar yaygın ve kalıcı olmasının ardında yalnızca bireysel suçlar ya da karanlık örgütler yok. Bu karanlık düzen aslında küresel ekonominin karmaşık ve sömürüye açık yapısından, eksik ve delik deşik yasalardan, kırılgan ve yozlaşmış denetimlerden, en çok da toplumun derin kayıtsızlığından besleniyor. Çok uluslu şirketler karmaşık tedarik zincirlerini ve katman katman alt yüklenici ağlarını bir perde gibi kullanarak üretimin en kirli ve en insanlık dışı kısımlarından ustalıkla sorumluluktan kaçıyor. Böylece bu suçları hem gözlerden hem de vicdanlardan ustalıkla saklamayı başarıyorlar. Ucuz işgücü, bizim için düşük fiyat demek. Ama o etiketin ardında ödenen insanlık bedelleri çoğu zaman sessizce yok sayılıyor, unutturuluyor. Hatta meşru bir gerekçe gibi sunuluyor. Oysa bu ucuzluğun gerçek bedeli, unutturulan hayatlar, ayaklar altına alınan onurlar, yarım bırakılmış hayaller ve derin sessizliklere gömülen çığlıklardır.
Bizler her gün elimizde tuttuğumuz eşyaların ardındaki acı gerçeği bile görmek istemiyoruz. Giydiğimiz bir tişörtün hangi ellerden çıktığını, bir çikolatanın hangi çocuk ellerle toplandığını, elimizdeki telefonun parçalarını çıkaran madenlerde nasıl bir nefessizlik yaşandığını düşünmek istemiyoruz. Hükümetler ise çoğu zaman ekonomik çıkarlar, popülist söylemler, ihmal ya da basit bir acizlik nedeniyle bu devasa suça karşı sessiz kalıyor. Yasalar zayıf, uygulama kırılgan, denetim mekanizmaları çoğu zaman yetersiz ve yozlaşmış. Küreselleşme, sermaye ve mallara sınırsız bir özgürlük tanırken insanlara vize engelleri, duvarlar ve dikenli teller reva görülüyor. İşte modern köleliğin en acı, en ironik paradoksu burada gizleniyor. Sonuçta insanlar konfor ve çıkar uğruna birer nesneye dönüştürülüyor, görünmez zincirlerle bağlanıp toplumsal hafızanın karanlık dehlizlerinde sessizce kaybolup gidiyorlar. Modern kölelik sadece kanun kitaplarında soğuk bir suç tanımı değildir. O, küresel eşitsizliklerin, yapısal yoksulluğun ve derinleşen adaletsizliğin en çıplak, en acı ve en kanayan yüzüdür. Bu karanlık düzen, insanların umutlarını, hayallerini, hatta en temel varoluşlarını çalarak beslenir. Fakat tarih bize şunu defalarca hatırlatır. Her zulmün gölgesinde mutlaka bir direniş vardır ve o gölgelerin içinden her zaman bir umut ışığı doğar. Son yıllarda yükselen küresel farkındalık ve güçlenen sivil toplum sesiyle uluslararası toplum bu görünmez zincirlere karşı daha kararlı bir duruş sergilemeye başladı. Artık birçok ülke modern köleliği açıkça suç sayan, cezaları ağırlaştıran yeni yasalar çıkarıyor. Büyük şirketler artan toplumsal baskı sayesinde tedarik zincirlerini şeffaflaştırmaya ve her aşamasını etik kurallara göre düzenlemeye mecbur kalıyor. Dünyanın dört bir yanında sivil toplum kuruluşları büyük bir cesaret ve sonsuz bir özveriyle çalışıyor. Mağdurları kurtarmak, onlara güvenli bir yuva sağlamak, yaralarını sarmak ve onlara yeniden umut aşılamak için gece gündüz mücadele ediyor. Tüketiciler ise artık sessiz kalmıyor. Bilinç yükseldikçe etik tüketim alışkanlıkları gelişiyor. İnsanlar adil ticaret sertifikalı ürünleri seçmeye, sürdürülebilir ve insan onuruna yaraşır üretim süreçlerini talep etmeye başlıyor. Fakat bu mücadele oldukça karmaşık, çok katmanlı ve uzun bir yolculuktur. Mağdurları bulmak, korumak, suçluları adalet önüne çıkarmak ve asıl önemlisi, modern köleliğin beslendiği o derin yoksulluk ve eşitsizlikle kökten hesaplaşmak. İşte bu, küresel işbirliği, sarsılmaz bir siyasi irade ve büyük kaynaklar gerektirir. Yine de her birimizin yapabileceği şeyler var.
Daha bilinçli ve sorgulayıcı seçimler yapmak, şeffaf ve etik markaları tercih etmek, konuşmak, anlatmak, tartışmak, farkındalık yaratmak ve en önemlisi sesimizi yükseltmek. Çünkü ancak birlikte yükselttiğimizde bu sessiz zincirler kırılır. İnsan onurunu, özgürlüğünü ve dokunulmaz haklarını yeniden inşa etmek, sadece mağdurların değil, insanlık ailesinin her bir ferdinin ortak ve vazgeçilmez sorumluluğudur. Bu karanlığı dağıtmanın yolu ona cesurca ve kararlılıkla ışık tutmaktan geçer. Çünkü ancak görünür kılınan, korkusuzca ifşa edilen ve yüksek sesle kınanan bir suç, tarihin utanç dolu sayfalarına gömülebilir. Modern kölelikle mücadele etmek yalnızca bugünün mağdurlarını özgürleştirmek anlamına gelmez. Aynı zamanda insanlığın ortak geleceğini, vicdanını ve ruhunu kurtarmak demektir. Farkındalık Günlüğü'ne abone olun, karanlığı aydınlatmaya devam edelim.